Kuveyt'i, Suudi Arabistan'ı, İran'ı gezmesi, orada kapalı kapılar altında diplomasi yapmasına gerek yok. Emin olun, bütün bunlar zaman kaybıdır, enerji kaybıdır, ekonomik kayıptır. Bu kadar silahlanmasına da gerek yok. Bin yıllardır bu topraklarda yaşayan Kürtlerle kuracağı eşit bir ilişki, bir diyalog, onu eşit yurttaş, vatandaş sayan bir mantık Türkiye'nin en büyük güvencesidir. Türkiye'nin ekonomisinin işte büyümesidir. Türkiye'de insanların demokratik bir ortamda, refah içerisinde, huzur içerisinde, mutlu bir şekilde yaşamasının aslında reçetesidir. Ne olacak? Evlerde, Süleymaniye'de dünya kadar işte suikast, üs, kalekol, karakol, İran'a taviz, Suriye'ye taviz, Avrupa'ya taviz, Rusya'ya taviz nedir? Kürt demokratik haklarına kavuşmasın diyedir. Ya biraz vicdan, biraz akıl, biraz okuma. Kim bugüne kadar 60 milyon nüfusa sahip bir halkın tamamını haritadan silmiştir, dilini bitirmiştir, yok sayarak ortadan kaldırmıştır, buharlaştırmıştır. Bütün bunlara gerek yok. Kürt karşıtı diplomasi, Kürt karşıtı ilişki, Kürt karşıtı tavizler Türkiye'ye kaybettirdi. Bunu görmemek körlüktür. Bir defasına da dışarıda bu meseleyi konuşmak, yalan yanlış işte planlamalar, programlar yapmak, yok etme üzerine diplomasi geliştirmek yerine ya Kürtlerle bir oturup konuşun kardeşim. Ya Kürtler ne istiyor? Kürtlerin istemleri Türkiye bütçesini bu kadar savaşa yatırmayı gerektiriyor mu? Siz bizi ikna edin. Dolayısıyla Türkiye yanlış yolda. Bu meselenin kendisi Türkiye'nin içerisindeki bir meseledir. Uluslararası bir konuma yükseliyor. Bu meselenin çözümü de buradadır. Bu meselenin muhatapları da buradadır. Bu meselenin çözümü çok zor şey değil ya. Farklılığımızı yaşatmak istiyoruz. Bunda ne var? Kimse fazla bir şey istemiyor. Kimsenin hakkını istemiyor. Kürt çocuğunun Kürtçe eğitim görmesi, Kürtçe konuşması, yerel yönetimlerin yetkilerinin arttırılması, Kürt'ü varsayan bir mantık kime kaybettirir, neyi kaybettirir? Bunu anlamak için 100 yıl kaybettik. Bir 100 yıl daha kaybetmek gerçekten bu topluma büyük bir günahtır, yazıktır, hakarettir. Biz Türkiye'de hem iktidar hem devlet aklını, bu yanlış, bu Kürt'ü yok saymak için ortaya konulan bütün enerjinin yanlış yere aktığını belirtmek istiyoruz. İkinci yüzyıl Kürt'ü tanıyan, kardeş gören, o ırkçı yok sayan politikalardan vazgeçen bir yüzyıl olsun, ona başlangıç olsun. Bizim Kürtçe konuşmamız bu ülkeye ne zarar var ben henüz anlamış değilim. Mecliste de ikide bir kısıyor bilinmeyen dil. Bildiğimiz dil yüzyıllardır bu topraklardadır. Bilinmeyen dil dedikleri bir dil bin yıllardır, 12 bin, 13 bin yıldır bu topraklarda yaşıyor. İnsan bundan utanır ya. Toprakların bağrından çıkmış. Bu kadim toprakların en önemli ana dillerinden biri bilinmeyen dil oluyor. Yeni bu topraklarla buluşmuş dil de işte dayatılan tek dil olarak insanlara enjekte edilmeye çalışılıyor. Bu dil bölmez. Dil zenginliği hangi ülkeyi bölmüştür? Lütfen bilen varsa söylesin, biz bilmiyoruz. Güçlendirir, geliştirir. Duygu bağı oluşturur. En büyük savunma tank top değil. Kürt halkının sevgisini, sempatisini, kardeşliğini, dayanışmasını, bu ülkenin birlikte yaşaması en büyük savunmasıdır. Kürtler hiçbir daim bu ülkeye ihanet etmedi. Malazgirt'ten Kurtuluş Savaşı'na kadar. Darbeler karşısındaki tutumuna kadar. Bu ülke kazansın, bu ülkenin insanına zarar gelmesin diye düşünüyorlar. Şimdi kimi kentlerde Kürtler telefonda annesiyle Kürtçe konuştuğu için linç ediliyor. Linç edenler evet suçludur ama bu süreci yaratan bu sistemin kendisidir. Dolayısıyla Orta Doğu'da savaş tamtamları çalma yerine, teröristan deme yerine, yok ederiz deme yerine bir zahmet ya bu coğrafyada yaşayan bu insanların gerçekliğini, realitesini kabul etme yüzyılına girelim ya. Bu yüzyılda artık yok diyerek yok olmuyor. Birleşmiş Milletler bile 60-70 milyon başta Orta Doğu olmak üzere Kürt'ün yaşadığını söylüyor ya. Onun için bu devlet aklı da bence artık bu yüzyılı kaybettirmemek için bir şeye, bir düşünceye sahip olması gerekiyor. Biraz önce siz söylediniz, hadi ben de söyleyeyim. Ya Kürt bitmez. Doğurganlık oranının en yüksek olduğu yer Kürdistan coğrafyasıdır. Genç nüfusun en fazla olduğu yer Kürdistan coğrafyasıdır. Yoksulluk, zulüm bitirmiyor. Aksine partisine, diline, kimliğine sahip çıkmaya çalışıyor. Bitseydi bu yüzyıllık bastırma politikalarınızda, baskı politikalarınızda zaten biterdi. Ama biz yok sayacağız diyenlere de buradan söylüyoruz, kusura bakmayın. Biz direniriz, dururuz. Asla kendimizi yok etmeyiz, yok saydırmayız.